Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Breaking Story oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle ben biraz oynadım. Polisim ben şu an. Bakalım. Pizza. Kolaları alalım. Kolalar işimizi görür. Şimdi pizza seçimi yapıyoruz arkadaşlar. Biraz sesini açalım. Neyse. Grafikler full mu abi? Ha. Grafikler full. Aa, grafikler sıfır olunca ne kadar kötü oluyor. Neyse. Şimdi birisine pizza gelecek. Bana gelecek mi? Ha, geldi. Oh be. Tamam. Artık biraz pizza keyfi yapabiliriz. Durun bakayım. Şurada elma. Elma, elma, elma. Bu kurabiye, kurabiye, kurabiye. Bu içecek, içecek, içecek. Abi. Dur bak. Bizi gördüler. Abi buradalar arkadaşlar. Lan saklan lan saklan. Abi şurayı. Abi bize bakıyorlar. Biz ne tarafa gidersek o da oraya bakıyorlar. Bize bakıyorlar şu an. Abi burayı niye kapatmadık biz? Aa, Türk bu. Abi biz burayı niye kapatmadık? Abi camdan, bu camdan girmesinler. Bu camdan girebilirler aslında. Niye kapatmadık biz orayı? Ölüyorum. Canım niye azaldı? Abi uyumadığım için. Ben uyumamışım. Benim acilen şunları yemem lazım. Ye abi iç. Enerjim biraz dolsun. Mavi odaya saldırı yapılmış. Bir kişi ölmüş mü? Yok. Allah'tan ölmemiş. Abi kapıyı kapattım. Allah. Kendi yüzüme kapattım kapıyı. Arkadaşlar bu arada mouse'da bir sorun var. İleride yeni bir tane mouse alabiliriz. Belki. Abi bunu yemek istemiyorum ya.
Belki yersem ölürüm. Çünkü bu zehirli. Bir de elimde kalmasını da istemiyorum. Neyse. Burada bir sorun yok. Ben odama gireyim. Şöyle. Dur bakayım. Lan. Lan. Nasıl? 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 Arkadaşlar Scary Larry geliyor. Basement'den, yani Bodrum katından. Bizim hemen saklanmamız lazım. Korkuyorum. Abi burada mı? Geliyor aman. Ya abi oraya niye saklanıyorsunuz? Gelin. Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Geliyor mu? Durun şuradan bakacağım. Geliyor, geliyor. Nerede? Korkuyorum. Gördüm sanırım. Abi geleceksen gel. Abi saklan dolaba, saklan. Korkuyorum şu anda arkadaşlar. Şurada, şurada, şurada. Korkmamamız lazım. Bir tek kaç kişi kaldık ya? Bir tek ben mi varım? Bir tek ben yokum ama. Şş, şş, gelin gelin. Abi gelin. De. Bodrum katına çıkın hemen. Kapıyı kapat. Lan kapıyı kapat. Kapı kapanmıyor. Kapat lan kapıyı. Oh kurtuldum. Oh. Elma var şurada. Abi ne yapıyorsun, peşimden geliyorsun? Kafama mı vuracaksın? Neyse şu elmamızı yiyelim. Canımıza daha çok artsın. Abi bunlar adam öldürmek için değil ki bunlar. Bunlar tamirat işleri için. Bu da kapı kırmak için. Tekerleğin ne sorunu var? Abi bu oyunda hack, yani hack şeyini bitirmemiştik. Zaten hiç videosunu çekmemiştim. Oyunu eskiden oynuyordum YouTuber olmadan önce. Zaten YouTuber olalı çok olmadı zaten. Bu arkadaş benim kanalımı izleyemiyormuş arkadaşlar.
Bu arada izleyemiyormuş bu Eren. Şu bakın. Şu benim kanalımı izleyemiyormuş derken. Al lan al. Çekilin lan, çekil evladım, çekil. Lan ateş. Oo, iyi vurdun he. Kafasını kırdık adamın. Ha, paramızı aldık. Maaşımızı alacağız. Ne maaşından bahsediyorum ama. Bak. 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 Sen kimsin? Al lan. Seni böyle gebertilir işte. Neyse. Ya bu nedir ya? Bari çekilin de ben öldüreyim. Allah. Bana hiç vuramıyor bu. Çünkü onlar yakınlaştığı için onlara vuruyor. Aa! Çat! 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 Kırdım. 90 TL'miz oldu. Bunlarla gidip kek yapabiliriz arkadaşlar. Ya bunlar niye geliyor? Öleceğim ya. Yardım edin, bana vuruyor. Bana vurmaması lazım. Bana vurmasını engelleyin. He. Çünkü ben uzaktan vuruyorum. Lan küçük bebek çekil. 100 TL'miz oldu. Ben biraz keseceğim çünkü çok uzun olur. Arkadaşlar markete kadar geldik. Lay's alıyorum. 20 Robux'luk bir şey var ama benim 20 Robux'um yok. Şuradan bir tane tencere alalım. Bununla biftek. Biftek miydi adı? Neydi adı ya? Unuttum arkadaşlar adını. Sanırım çöreğe benzer bir şeydi işte adı. Şimdi onu yapmak için bir tane tabak aldım şuradan. Şimdi geri dönmemiz lazım. Şundan bir tane yiyelim. Bitir şunları. Bakın arkadaşlar, şunları yememiz lazım. Abi bu Lay's ne kadar çokmuş. Allah. Allah. Arkadaşlar bilerek yaptım. Arkadaşlar bu Lay's bitmiyor. Allah. Korkuyorum düşeceğim diye. Lan Eren gelme lan. Bakalım bakalım bu adam ne istiyormuş. Belki bir şey veririz de. Ne istiyor? Aa. Aa, bir tane verdik. Neyse bitti. Şimdi geldik arkadaşlar. Şurada 3 tane tabak olması lazımmış. Ben bir tane almıştım, onun oldu. Lay's'i de bitirdik. Lay's'in tadı çok güzel bu arada. Şöyle tarifimiz böyle arkadaşlar.
Şöyle şuradan kola alamıyor muyum yeniden? Bir tane kola eksik kaldı. Abi şunların arkasında bir tane şifre olması lazımdı. Aç bakalım. Tablolar. Ha, bu bunda değil. Şifre şeyi neredeydi ya? Aa, kasa. Bulmuşlar mı? Sanırım bulmuşlar. Herhalde şifreyi çözmüşler. Orada almışlar şeyi. Başka tablo var mı? Belki yapamamışlardır. Yok, başka tablo yok. Ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Korkutmayın beni. Uyku vakti mi? Sanırım uyku vakti de. Abi biz bunların hepsini açtık mı? Açmamışız. Bak içinde para varmış. Şöyle kapat şunları. Abi benim hızlı olmam lazım sanırım. Canım arttı. Pizza, pizza. Nasıl? Sanırım şimdi o pizzacı adam gelecek. Pizzacı hırsız. Arkadaşlar, pizzacı hırsız. Kaç! Çıt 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 çıt. Abi çekilin, ben vuracağım. Çekil. Çekil lan, kaç. Arkadaşlar, arkadaşlar geliyor, kaçın. Ya buraya kadar nasıl geldi? Abi buraya çıkınca gelir mi? Aşağıda tepişiniyorlar. Ne denirse işte dilim tutuldu. Konuşamadım. He. Bayıl hadi bayıl. Öl öl. Bu ölmüyor. Öl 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 öl. Arkadaşlar geliyor geliyor. Arkadaşlar öl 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 öl. Çok kötü vuruyor, çok kötü. Buna bir de yersek var ya. Ya onunla mı vurulur ya? Bende silah var, çekilin. Ya öl hadi öl. Öl lan. Ya canımı götürüyor. Öl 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 öl. Hadi ya, canı az. Hadi öl öl. Tamam. Ay. Hala müzik devam ediyor ya. Arkadaşlar şu an son seçme yeri. Ben şu an Easter Ending seviyor seçtim ama bence bu daha güzel. Normal son. Normal sonu açalım arkadaşlar. Normal son zaten. Açtık normal sonu.
Gidelim. Şunu içine, küvetin içine girdik. Bir güzel banyomuzu yapalım. Hayır. Arkadaşlar ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Abi buraya çıkamazlar. Abi oraya çıkmam lazım. Öleceğim. Yoksa öleceğim. Çıkacaklar. Lan çıktı. Çıktı. Lan ölmüyorlar da. Allah! Ya ne yiyeceğim? İntihar ediyorsun lan.